Aranacak alanı daralttım. Harika bir keşif olacak. Seni hergele. <laughs> Hayır, hayır olmaz. Sen de diğerleriyle gidiyorsun.
Yayın bir kesildi, tekrardan açtım.
Sir Francis Sal için kurşun yedi.
Çok fazla bakılacak şeyler var. Bu hapishanede bizim bulduğumuz şey.
Hayır. <laughs> Geliyorlar. Siper al. Etrafım sarıldı. 12'den. Pekala. Al sana.
<laughs>
Yine sahadayım. Ve buraya kıstırmalarına izin verme Nate. Benimsin. Evet, gel hadi.
Tamam Nathan, bırak şunu.
Evet, evet geliyorum. Tamam, bu kadarmış. Bir dahaki sefere.
Tamam, oyun saati bitti.
Şimdi akşam yemeği vakti. Teşekkürler, hoş geldin kardeşim.
Orada çok uzun kaldın.
Bir şey araştırıyordum da.
Onun adı araştırma mı oldu yani?
Gerçekten.
Yemekleri buraya getirebilir misin? Yazımı bitiriyorum da.
Ha, tabii, elbette.
Sağ ol.
Ailemizde güzel bir akşam yemeği.
İşte.
Bira. Aynen öyle. Çok güzel bir oyun, zevkli. Şu yemekleri de alalım. Daha yeni başladık zaten. Daha önce oynadıysan bilirsin oyunu.
Hı hı. Of, bitti. Evet. Ah, ah, evet.
Bitirdin mi?
<laughs>
Ha.
Her akşam oynayıp devam etmeyi planlıyoruz.
Aslında aşırı uzun ve yazım hatalarıyla dolu ama editörler ne nedir değil mi?
Seriyi bitireceğiz.
Of, çok acıktım.
Her akşam 2 saat, 3 saat oynamayı planlıyoruz.
Güzel görünüyor.
Hı hı. Gün nasıldı?
Yavaş ye oğlum, yavaş ye.
Ne?
Hı?
Tek kelime bile anlamadım.
<laughs> Özür dilerim. Affedersin. Günün nasıl geçti?
Ha, fena değildi.
Hı hı.
Cennette sıradan bir gün işte.
Hı.
Nehirden bir sürü çöp çıkarmak zorunda kaldım. Evet.
Hmm. En azından yüzmek için fırsatın olmuş. <laughs> İlginç bir çöp buldun mu bari?
Oh, buldum. Muhteşem bir şeydi. Bir adet 21.
Aynen öyle. Ben de bitirmiştim.
yüzyıldan kalma kamyon. Ciddiyim. Ama buranın yerleri ona tır diyormuş galiba.
PlayStation 4'te bitirdim. 5'te de oynamıştım da tekrardan bu şekilde canlı yayında oynamak istedim.
Aa, olamaz.
Bayağı sıkıcı şeyler. Makalenden bahsetsene.
Seri haline getirip başladık.
Tamam.
Yeni bakalım.
Aslında Bangkok'taki turizmi anlatan önemsiz bir yazı gibi başlıyor.
Bundan sonra Kayıp Miras var.
Ama derginin konuya bakış açımı beğeneceğini sanmıyorum.
İsterseniz, tabi istenirse ona da devam edebiliriz.
Çünkü herkes ilk olarak kirli havanın ne kadar kötü olduğundan bahsediyor. Ciğerlerde nasıl şok etkisi yarattığını, uçaktan iner inmez bunu fark ettiğini söylüyor.
Türkçe olması çok iyi. Şimdi bunun aklına kayıp miras geldi tabi. Abisiyle yıllar önceki aradıkları hazine. Abisi ertesi gün geliyor ve kayıp mirası aramaya devam ediyorlar. Korsanın hazinesini.
Ha. Ne oldu?
Tabi eşinin bundan haberi yok.
Nereye gittin?
Abisi öldü diye biliyor.
Ben buradayım.
Panama'da hapishanede vurulmuştu.
Bana çatal batırdı.
Nathan da öldü diye biliyor.
Hadi ya.
Ne? Devam etsene hadi. Bayağı ilginç bir konuydu.
Aa, ilginç.
Evet.
Neymiş yazımın konusu?
Ne? Bu yazdı mı?
Hı hı.
Ya şu mimikler vesaire. Tabii ben de anlatırken kayıp Bangkok şehri diyeceğim.
Şey hakkında işte kayıp Bangkok şehri. Kayıp Bangkok değil. Bangkok civarındaki kayıp şehirler. Daha doğrusu Bangkok il sınırı içindekiler.
İnanamıyorum.
Peki, özür dilerim.
Çok cesurcaydı.
Ama yine de çok yaklaştım, öyle değil mi?
Gerçekten öyleydi. Oldukça uzaktan ama evet yaklaştın denilebilir. Jameson yine Malezya işini sordu değil mi?
Jameson bana hep Malezya işini soruyor zaten.
Bak Nate, bence kesinlikle o işi alman gerek.
Malezya'da büyük bir iş teklifi var. Normalde bunlar deniz altında mesleği o.
Ama ben istemiyorum.
Deniz altında işte batan gemilerin mallarını vesaire çıkartıyorlar.
Ciddi. Adam gerekli izinleri almamış. Bir daha böyle işleri almayacağım konusunda anlaşmıştık.
Şimdi eşi ondan bahsediyor ama
O riske değmez yani.
Evet ama bence o kadar da riskli görünmüyor.
bu gitmek istemiyor. Geminin izni verilmediği için yasa dışı yollarla aranacak.
Öyle değil mi? Yani mesele sadece
Tabii
Asla olmaz.
izinlerse Sullivan'ı arayabilirsin.
sabah abisi gelince bütün plan, bütün program değişecek.
Ne zamandır görmüyorsun onu?
Bak Elena, bu konuyu kapatabilir miyiz lütfen?
2 yıl mı oldu? Ben sadece benim yüzümden reddetmeni istemiyorum.
Kendim için almak istemiyorum, tamam mı? İyi niyetin için çok teşekkür ederim ama...
Gideyim de şu bulaşıkları yıkayayım bari.
Dur, ben hallederim.
<laughs> Dün gece sen yıkadın.
Hayır bırak. Hayır, sen pişirdin, ben yıkarım. Sorun değil. Yani en azından bırak da ben hak etmeye çalışayım.
Sen yıkama oğlum, senin yüzünden ben yıkayacağım.
Mesela oyunda kapışalım.
Kontrol bende.
Benimle oyunda mı kapışacaksın?
Evet. Senin şu televizyon oyununu söylüyorum. Eminim senin rekorunu kırabilirim.
Benim şu televizyondaki oyun rekorumu kırabileceğini mi düşünüyorsun cidden?
Evet, bence şu anda korktun.
Daha oyunun ismini bile bilmiyorsun.
İsminin ne olduğunu bilmeme gerek yok ki. Seni oynarken gördüm.
<laughs> Evet.
Zıplıyorsun, koşuyorsun ve o konularda doğuştan
Paşa sessiz ol.
Oo, hadi ya.
yetenekliyim zaten. Ne diyorsun? Korkak tavuk var mısın?
İnanılmaz. Pekala kovboy.
Tamam.
Eski Atari.
Şimdi izle ve öğren.
Tamam, öğreniyorum bakalım.
Bu kadar mı?
Hayır, yüklenmesi lazım.
Aynen öyle.
Yüklenmesi mi?
PlayStation kendi reklamını yapmış aslında bir nevi.
Bu biraz fazla.
PlayStation 1 bu.
Ay hiç sabrın yok.
Normalde bir şeyi açınca hemen başlar. Tamam, başlıyor. Baş ben.
Ah, öğrenmez olur muyum hiç?
Hayır, sadece... Nasıl yapıyorduk? Nasıl başlatıyorduk?
Başlat düğmesine basıyorsun.
Biliyordum, hallettim.
Tamam. Tamam. Şimdi kameraya doğru koşacaksın.
Kameraya koşacağım. Tamam.
Ve yuvarlak düğmesi de döner vuruş.
Abi çok saçma bir oyun.
Döner vuruş.
Bir aralar Tazmanya canavarı vardı.
Tamam, kayadan
Biraz ona benzetmişler.
Kaya beni niye kovalıyor?
sen kaç işte.
Kayaya ne yaptım ki ben?
Hop.
İşin sonunda bulaşıkları yıkamak var o yüzden.
Aa,
Hadi be.
Çukura düştün.
Söyler söylemez düştüm.
biliyorum. Nasıl çıkacağım peki?
Öldün.
Peki ama hiç gerçekçi değil. Ben olsam geri tırmanırdım. Tırmanmayı öğrendim. İşime yapıyorum.
Güzel.
Değil mi?
Döner saldırını yap. Üstünden atla.
Aa,
Yeterince uzağa atlayamadım. Daha uzağa atlama tuşu hangisi?
Son şansın. Dikkatli oynamalısın.
bu sefer yapacağım.
Çözdüm. Tamam.
Bu pek fena değildi.
Evet güzel. Güzel. Hadi.
Kurtulmak için yeterli bir hevesi yok.
Lan oğlum ya. Birden geliyor ya. Göremiyorsun. Saçma. Neyse biz kendi oyunumuza geri dönelim. Oha 3500 yapmış.
Ne? Bu kadar mı?
Sen istedin ama. Aa.
Hayret bir şey ya. Tam da halletmeye başlamıştım.
İstersen tekrar deneyebilirsin. İki katı ya da hiçbir şey. Arabamın şöyle güzel bir temizliğe ihtiyacı var.
Hadi ya. Sen cidden bana artistlik mi taslıyorsun?
Evet, kolay seçeneği var. İstersen onu açabilirim.
Vay.
Kolay seçeneğinde oynamak daha kolay.
Tamam. Tamam peki konuş sen. Konuş bakalım.
Ne yapacaksın?
Seni uyarıyorum bak.
Ne yapacaksın?
Seni uyarıyorum.
Gerçek hayatta ne yapabilirsin?
Hey benden söylemesi.
Göster bana. Gerçek
Geçelim mi bu
Benden söylemesi.
hayatta ne
Bunu ne
sahneleri yoksa?
yapabilirsin?
diyeceksin? Ha? <laughs>
<laughs> Söyle bana, mutlu musun?
Evet tabii ki. Sen? Hı?
<laughs>
Ciddi misin?
Gel buraya.
Evet, asıl oyunumuz şimdi başlıyor arkadaşlar.
Henüz açık değiliz.
Aynen ben de öyle düşünüyorum King.
Kapalıyız.
Bütün hikayeyi bilmeyen arkadaşlar için daha doğru olur.
Hayret bir şey ya. Tamam tamam geliyorum geliyorum.
Evet abimiz geldi şu an.
Göt herif. Evet yardım edebilir miyim?
Evet, ben küçük kardeşimi arıyordum da.
Sam.
Boyu sizin kadar biraz daha çelimsiz. Ve tepesinde de daha az beyaz olan biri.
Tam 15 yıl sonra görüşüyor
Sen?
Seni yeniden görmek güzel Nathan.
abisiyle.
Aman tanrım sen.
Oo, tamam, sakin ol biraz, sakin ol. <laughs>
Ama nasıl? Ben sandım ki senin vurulduğunu gördüm.
Evet, doğru gördün. Tam buradan.
Oha, delik deşik olmuş.
Tanrım.
Hapishaneden kaçarken vurulmuştu.
Doktorlar beni güzelce yamattı ve doğruca hücreye geri gönderdiler.
Evet ama ben deli gibi araştırdım, her yeri kontrol ettim. Duyduğum her şey, ulaştığım her bilgi senin öldüğünü teyit ediyordu.
Nathan, bir gardiyanı öldürdük. Yani bir hücrede çürüyerek ölmemi istediler ve neredeyse öyle doluyordu.
Tanrım sen eğer bilseydim yemin ederim seni kurtarmak için oraya...
Evet, geri gelirdin. Biliyorum Nathan, biliyorum. Önemli olan artık kurtulmuş olmam. <laughs> Hey, hey. Sen iyi misin?
Evet. Biraz hava alayım.
Geri dönmesinin asıl amacı Nathan'ın bilgisinin daha fazla olması. Mirası onun sayesinde bulmaya çalışacak. Bir nevi kardeşini istemeden kullanacak.
Şimdi yere düşüp bayılmayacaksın değil mi?
Bilmem, belli olmaz. Yani hazmetmesi hiç kolay değil. Peki ama çıkmayı nasıl başardın? Ne zaman çıktın? Buraya nasıl geldin? Beni nasıl buldun?
Tamam, tamam. Yavaş ol. Hadi. Otur hadi. Senin hakkında konuşalım. Ha?
Benim mi?
Evet.
Ne anlatayım ki?
Bazı eski tanıdıkları aradım. Hakkında acayip hikayeler anlattılar.
Hayda, ne gibi mesela?
Karnından vurulmalar, Himalayalarda rayından çıkmış trene asılı gitmek falan gibi.
Evet, gerçekten de. Öyle bir şey oldu.
Anlat hadi, ben yokken neler oldu?
Tanrım sen nereden başlasam ki?
En iyi kısımdan başla.
Pekala. Evet, Sir Francis Drake'ten kalma güzel bir gözlem aracı vardı bende. Hatırladın mı?
Aa evet, bir kadın. Adını unuttum, Cartagena'dan çalmıştı.
Marlowe.
Evet, Marlowe.
İşte onu takip ettim. Ve yaptığım tek şey kendimi ölü göstermekti.
Bayağı kolay olmuş.
Yani ne diyebilirim ki işte? Bir kayıp şehir daha yok olup gitti. Ve biz oradan canlı kurtulduk. Zar zor.
İnanılmaz.
Evet. İnanılmazdı. Keşke orada olsaydım.
Hayır, gerçek anlamıyla inanılmaz. Yani bana diyorsun ki başka bir kayıp altın cennetine daha denk geliyorsun ve artık nasıl oluyorsa yine imkansızı başarıp ellerin boş dönüyorsun.
Evet, sanırım hayatımın özeti bu işte. Ama yine de cebimize 3-5 kolye falan attık yani. Sonuçta arabanın, evin, yüzüğün parası çıktı. Yüzük demişken ben evlendim. Ha nasıl unuttum Elena, hikayede bahsettiğim karım o işte. Onunla tanışmaya gel. Bu akşam yemekte benim evime gel. Bize yemeğe gelirsin ve ona senin hakkında her şeyi... Siktir, ona senden hiç bahsetmedim.
Nathan, Benim başım bayağı belada.
Ne? Ne diyorsun sen? Ne tür bir bela?
Hector Alcazar ismi sana tanıdık geliyor mu?
Evet, şu uyuşturucu kaçakçısı.
Hı hı.
Panama katili, öyle değil mi? Niye ki?
Oldukça komik bir hikaye. Son yılımda benim hücre arkadaşımdı. Hapishaneden onun sayesinde kurtuldum. Bugün kitap okumuyor musun?
Samuel, buraya gel. Dinle. Gardiyanlar. Şarkı söylüyorlar.
Evet, muhtemelen sarhoşlar.
Herhalde. Çok da mutlular. O sığ hayatları ve acınası işleriyle nasıl mutlu olabiliyorlar?
İyi ama evde onları bekleyen eşleri var. Bizim neyimiz var? Hı? Alınmak yok.
Bizim tutkumuz var.
Oh.
Ve buradan çıktığımızda o tutku bizi bu salakların hayal bile edemeyeceği yerlere götürecek.
Evet, iyimserliğine hayran kaldım.
Buradan çıktığında ne yapacaksın Samuel?
Eğer çıkmaya başarabilirsem ne yapacağımı tahmin ediyorsundur.
Evet ediyorum. Ama senden duymak istiyorum.
Tüm zamanların en büyük korsan hazinesini bulacağım. Ki eminim bunu duymaktan oldukça sıkılmışsındır.
Hiç sıkılmadım. Henry Avery'nin efsanesi ve onun 400 milyonluk takı ve altınları benim için tatlı bir ninni gibi artık. Bulabileceğine inanıyor musun?
Fırsatım olursa mı? Kesinlikle.
Tutku. Avery'nin o sözü neydi?
Ben bir şans adamıyım ve kendi şansımı aramalıyım.
Düşünme şeklini sevdim.
O da neydi öyle?
Evet, şimdi bu adamı hapishaneden kaçırmaya geliyorlar.
Hayatının fırsatı Samuel.
Sam de onunla birlikte kaçıyor.
8.